Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte her yaptığım lavaboyu açıyoruz. Şurayı getireyim. Şimdi ben bunu içip tam tam bir saat uğraştım. O yerlerin o yerisi. Düşme. Karşım bir tane şuraya da. Arkadaşlar labubu. Yok, açacağım şimdi bunu için çok saat uğraştım ve içindeki rengi unuttum.
Anne.
Normalde Mila ile beraber Anne bir susun ya, video çekeyim.
Paten sürüyorum ben.
Bu normalde Mila ile açacaktım ama sizinle açmaya karar verdim. Mila da videodan izliyor. Hemen istediğim rengi göstereceğim. Normalde pembe pembe.
Tamam, yanına geliyorum.
Şurada. Pembe istiyorum. Bunu ben yaptım bir saat için. Acayip iyi. Ve dünyanın en labubusu yani. Gözüksün diye yatarak. Şimdi ASMR'e geçeceğim. Sarıyı istiyorum. Evet. İnşallah istediğim gibi cart diye çekilir. Umarım. Jenny. Bu kapağı için tam tamına yarım saat boyunca uğraştım. Kendisi için yarım saat boyunca uğraştım. Etti bir saat. Ve kendi kutusunu hazırlamak acayip zor. Milana bunun sticini yapmaya çalışıyordu. Ben de labubusunu yaptım. Hazır elimde labubu şey varken, labubu varken. Sarı istiyorum arkadaşlar. Yine gösteriyorum. Sarı. Sarı, sarı, sarı. Labubuyu pek tipsiz çizdim ama inşallah istediğim gibi açılır. Şunu açayım. Durun. Ah. Pek istediğim gibi açılmasa da şurada ayrı bantı varmış. Peki o açılsın için size bir daha yapacağım. Çünkü öf, boş verin ya. Bakalım, bakalım, bakalım. Önce siz görün, yapamıyorum çünkü paketim nerede? Paketim burada. Ya şu kutuya kurban olurum ya. Ben bunu geri kapatacağım burada. <laughs> Ama içindeki lavaboyu değiştirip başka bir şaka çıkar. Başka birini yapacağım. Ayrı yapacağım. Dur baby. Ben bunu nasıl yapacağım? Makas alıp geliyorum. Bir dakika durun. Arkadaşlar lavabonun kutusu nasıl olmuş? Lütfen yorumlarda şu kutuya puan verir misiniz? Şu kutuya, bir de içindekine. Önce siz görün istiyorum.
Abla nanik.
Zeynep bir dur ya.
Abla.
Arkadaşlar bu kadar ses olduğu için çok özür dilerim.
Nanik.
Önce siz görün, görebiliyor musunuz? Görüyorsunuzdur umarım. Bakacağım şimdi. <gasps> Sarı ve pembe çıktı. İnanamıyorum. Burada şöyle en sevdiğim, en sevdiğim, istediğim çıktı. Oh my god. Ve bunu geri paketine geri koyuyorum. Ben böyle kutularımı yaptıktan sonra kağıdı bazılarını geri koyuyorum. Bantlayıp. Çünkü arkadaşlar kağıt israfı olmasın. Ağaçlar bu yüzden yapılıyor. Yani ağaçları kesmesinler. Şimdi bunu içine koyacağım. Ve bitecek. Bay bay. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Arkadaşlar bu arada 60 abone olmama yardım eder misiniz? Beni 50 abone yaptığınız için hepinize çok teşekkürler. Hepinizi öpüyorum. Ve bu videoyu beğenebilir misiniz? Bir de en komik anınızı anlatın videosu yapmışım. Lütfen o anılarınızı anlatın. Çünkü sizin komik anılarınızı dinlemek çok istiyorum. Yani biraz gülmek istiyorum. Sizin komik anılarınıza girmek istiyorum. Bay bay. Öptüm sizi.